Merhaba sevgili yaylar. Bugün 13 Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Bugün geleceğinizle ilgili planlar, eğitiminiz veya iş projelerinizle ilgili bazı belirsiz düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Herhangi bir konudaki eksiklik sizi endişelendirebilir, huzursuzlaştırabilir. Bugün çok fazla bunların üzerinde durmayın. Önümüzdeki günlerde gelecek haberler sizi rahatlatacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Ay Akrep burcunda ilerliyor ve güne kararlı, tutkulu, hırslı enerjiler veriyor. Duygularımız ve sezgilerimiz bugün daha yoğun olabilir. Sabah erken saatlerde Ay Satürn'e kavuşacak bu sorumluluklarımızı bize biraz hatırlatabilir ee, daha karamsar hissedebiliriz kendimizi öğle saatlerinde Ay-Merkür karesi e, oluşacak buna dikkat etmemiz gerekiyor çünkü Ay-Merkür kareleri iletişim sorunları çıkarabilir bazı engeller kısıtlamalar ilişkilerde anlaşmazlıklar fikirsel çatışmalar ortaya çıkabilir bu yüzden e, özellikle düşüncelerimizde çok sabit olmamalı daha esnek hareket etmeye çalışmalıyız bunun yanı sıra Gün içerisinde ay e, oğlak burcundaki plütonla sekstil aşı yapacak. Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'le de üçgen açı yapacak. Bu oldukça güzel, olumlu enerjiler de veriyor. Manevi yönden kendimizi güçlü hissedebiliriz. Yakın çevremiz ve aile üyelerimizden çeşitli destekler de bulmamız mümkün olacak. Özellikle öğleden sonra ay kuzey düğümle kavuşacağı için projelerimizde ve işlerimizde çevremizdeki bayanlar, annemiz veya yakınlarımızdan önemli destekler gelebilir. Akşam saatlerinde de olumlu etkiler devam edecek. Manevi çalışmalar, sanatsal faaliyetler, aile toplantıları için enerjiler çok uyumlu olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.